Sokak hayvanları için Kütahya'da mama dağıtıldı. Kütahya Zafer Meydanı'nda soğuk havaların etkisini artırmasıyla yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanlarının yiyecek ihtiyacını karşılamak amacıyla Kütahya Valiliği ve Kütahya Belediyesi işbirliğinde hayvanseverlere mama dağıtıldı. Kütahya Zafer Meydanı Valilik Binası önünde gerçekleşen programda Kütahya Valisi Musa Işın ve Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık hayvanseverler ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Kütahya Valisi Musa Işın ve Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık hayvanseverlerin taleplerini ve önerilerini dinleyerek yapılacak çalışmalara ilişkin fikir alışverişinde bulundu. Hayvanseverler düzenlenen farkındalık etkinliğinden memnuniyet duyduklarını belirterek bu tarz programların artarak devam etmesi temennisinde bulundu. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya Valiliğimizin ve belediyemizin işbirliği içerisinde bugün hayvanseverlerimize mama ve yemlik dağıtımı için buradayız. Öncelikle bu işe ilgi duyan tüm hayvanseverlerimize teşekkür ediyoruz. Belediyemiz hayvanseverlerimize mama yardımını mutat olarak yapıyor, yapmaya da devam edeceğiz. Şehrimizin muhtelif yerlerindeki beslenme noktalarında da bu yardımlar mutat olarak yapılıyor. Her canlıyı Allah'ın bizlere emanet olarak görüyoruz. Nasıl insanlarımıza hizmet etmek kutsal ve önemliyse hayvanlarımıza da aynı hassasiyette bakıyoruz ifadelerini kullandı.
Öncelikle bu işe ilgi duyan tüm hayvanseverlerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Belediyemiz gelen hayvansever derneklerimize zaten mutat olarak bu yardım yapıyor. Yine yapmaya da devam edeceğiz ama benim buradan söyleyeceğim tek şey var. Özellikle şehrimizin çevrelerine yerleştirdiğimiz hayvan besleme odaklarında mutat olarak bu bakımlar yapılıyor. Ama şehir içerisinde vatandaşlarımızın bakabilecekleri sayıda hayvan edinmelerinin şehrimiz için daha yararlı olduğunu düşünüyoruz. Yani örneğin 2-3 hayvana bakabilecek gücü varken 30 hayvanı sahiplenen hemşerilerimiz var. Dolayısıyla onları doyuramadığı için bu hayvanlar aç kaldığından dolayı da çevreye saldırmaya başlıyorlar. Buna fırsat vermemek üzere her vatandaşımız kendi imkanı ölçüsünde hayvan sahiplenmesini yapar. Diğerlerini belediyemizin ve valimizin kontrolünde bakılacak şekilde serbest bırakırlarsa memnun oluruz. Ben sizin ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Her canlıyı Cenab-ı Allah'ın bizlere emanet olarak görüyoruz. Nasıl insanlarımıza hizmet etmek çok kutsal ve önemliyse hayvanlarımıza da aynı hassasiyetle bakıyoruz. Hayvanseverlerimize teşekkür ediyoruz bu ilgilerinden dolayı.